Ben hiç pişman olmadım hocamla alakalı. Hastaneyle alakalı da daha önce de dediğim gibi. 5. dakikada ben de ameliyat oldum deyince ben de artık bu doktorda ameliyat olabilirimin kararını verdim. Günde bence en az 20 ameliyata giriyordur. Doktorum mesela fazla fiyat aldığım yerlerdeki çoğu doktor Hoş buldum Murat Bey.
Hoş geldiniz Hilal Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Tüp mide ile alakalı videolarımız devam ediyor.
Evet.
Şimdiki sorumuz, bu videonun konusu araştırma yapmak hastane ile alakalı, doktorla alakalı, ekibiyle alakalı ve doktorun önemiyle alakalı. Sizlerden bilgilerinizi, tecrübelerinizi bekliyoruz, dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Şöyle bir önceki videoda biraz bahsettim aslında doktor ve hastaneyle alakalı şeylerden. Ama daha çok hastaneyle alakalı şeylerden bahsettim. Şimdi doktorla alakalı şeylerden daha çok bahsedeyim bence. Şöyle doktorum mesela fazla fiyat aldığım yerlerdeki çoğu doktor operatör doktordu. Tabii bu tecrübeye göre değişiyor. Belki işte onların sınavları var, onu kazanamamış. Bazı sınavlara girmemiş olabilir doktor. İşte özel hastanedeyim zaten çalışıyorum deyip operatör kalmış olabilir vesaire vesaire. Ama benim için önemli bir şeydi bu doktorun ünvanı. Ben biraz o konularda takıntılı birisiyim. Benim hocam Gökmen Öztürk, doçent doktor. Benim çoğu yüksek fiyat aldığım yerdeki doktorların hiçbiri doçent değildi. Sonra ben doçent doktor olduğuna bir tav oldum zaten. Dedim ki yani bu adam muhtemelen peynir ekmek gibi ameliyat yapıyor. Çünkü ücretin de bu kadar az olması normal değil baktığın zaman aslında. Demek ki o onu karşılıyor yani. Günde bence en az 20 ameliyata giriyordur. Yani bilmiyorum giriyor mudur o kadar ama giriyordur. Onun için bir diğer videoda da söylemiştim. Manavda domates tezgahını değiştirmek gibi bir şey o ameliyata girmek.
Evet.
Önce doktoru sosyal medyadan buldum. Sonra doktorun sayfasındaki işte mesela tüp mide olan insanların videolarını çekip yayınlıyorlar biliyorsunuz sosyal medyalarda. İşte şu kadar kilo verdirdik, bu ameliyatı biz yaptık gibi gibi. Ben onun altına yorum yazan insanlara yorum yazdım. Yani mesaj attım özelden, Instagram'dan falan. Gerçekten bu hocada mı ameliyat oldunuz? İşte çünkü güvenmiyoruz kimseye dediğim gibi. İnsanlara para verip video çektiriyorlar falan. Mesela başka bir doktorda ameliyat oluyor birisi 40 kilo vermiş. Diyor ki işte videonuzu burada da kullanabilir miyiz falan diyenler oluyormuş. Ben emin olmak istedim. Herkese, neredeyse yorum yapan herkese mesaj attım. Herkes çok memnunum dedi. Ben de artık bu doktorda ameliyat olabilirimin kararını verdim. Asistanı da çok iyiydi. Yani danışmanı mı denir? Asistan doktoru değil bahsettiğim kişi Melis Hanım. Bizimle ilgilenen kişi, hani bu süreçlerde yardımcı olan kişi ameliyat olma sürecinde.
O da çok tatlı bir hanımefendi. Onunla da iletişimimiz çok güzel tutmuştu. Sonrasında doktorla ön görüşmeye gittim. Doktorun o rahatlığı, yani ben de zaten tüp mideliyim falan dedi. Benim hocam da tüp mide ameliyatı olmuş bu arada. Şeker hastası vesaire olduğu için biraz fazlası varmış. Tabii kendini o ameliyat etmemiştir muhtemelen ama sonuçta bu süreci Aynen.
Hı. O kadar da abartmasın ya.
Bu süreci atlatmış birisi ve bu süreci atlatmış bir doktor bence sizi daha iyi anlar. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ben o ilk baştaki o tavrını hani fazla mı özgüven falan gibi algılamıştım ama 5. dakikada ben de ameliyat oldum deyince benim ne hissettiğimi anlayarak aslında bana o cevapları verdi. Sorularıma o cevapları verebildi. Bu da bana artı birdi mesela. Onun da ameliyat olmuş, bu süreçten geçmiş olmuş bir doktor olması. Sonrasında ameliyatınız, işte anestezi doktorunuz vesaire her şey tabii ki çok önemli ama anestezi doktorunuzu da araştıramıyorsunuz maalesef. Zaten o hocaya güveniyorsan o da yanındaki doktoruna güveniyordur ki seni oraya ameliyata alıyor ve o doktoru o ameliyata sokuyor ya da hemşire ekibini ya da kimse artık oraya giren. O yüzden bir kişiye güveniyorsun ve yol ilerliyor kısacası. Ve ben iyi ki Gökmen Hoca'ya güvenmişim. Ben hiç pişman olmadım hocamla alakalı. Hastaneyle alakalı da daha önce de dediğim gibi. Ameliyattan sonraki süreçte mesela sabah ilk kalktığında falan işte geliyor doktor yanınıza, ilk 3 saat sonra geliyor falan. Oralarda yine doktorumu gördüm. Gökmen Hoca ilgiliydi sağ olsun. Diyetisyenimiz var. Şey yapmak istemiyorum ama diyetisyenimizden çok memnun değildim. Başkalarının diyetisyenlerini göz önüne alarak değildim ama hani belki normali bizim diyetisyenimizdir bilmiyorum ama bana biraz şey gibi cevap verirken böyle şey üşeniyormuş gibi, hani böyle küçümsüyormuş gibi. Yani ben o süreci hayatımda ilk defa yaşıyorum ve tabii ki aklıma gelen her şey yemek içmekle alakalı. Çünkü ölmekten korkuyorsun ve ameliyattan sonra ölüm riski daha çok bence yediğin içtiğinle alakalı. O yüzden aklıma gelen her şeyi sormak istiyordum. Ama böyle bir cevapları beni tatmin etmiyordu. Yine de ama sağ olsun. Hani o da her mesaj attığımda geri döndü vesaire vesaire. Sadece verdiği cevaplar beni memnun etmiyordu mu diyeyim. Yani hoşuma gitmiyordu. Kısa kısa cevaplar veriyordu falan böyle başından savar gibi. O da belki yine yoğunlukla alakalı.
Belki aynen yoğunluktan.
Aynen, çok yoğunlar çünkü gerçekten. Sonra doktorumun asistan doktoruna muayene oldum mesela. O doktorun adı neydi? Doğuşan Bey. Evet. O da mesela ilgili bir asistandı bence. Ondan da çok memnun kaldım. Ya genel olarak ben dediğim gibi o kapıda duran hanımefendiler, işte veznede duran hanımefendiler, ne bileyim bence herkes gayet ilgiliydi ve gerektiği kadar herkesle ilgileniyorlar bence. Yani böyle şey oluyorsun. Bir hafta sonra mesela sanki arkadaşınmış gibi, seni tanıyormuş gibi falan karşılıyorlar. Bence onlar da çok önemli şeyler bu arada. Ona da istediğini sorabiliyorsun mesela. O da cevap veriyor. Çünkü yıllardır Gökmen Hoca'nın orada durup bu işlerle ilgileniyor. Doktorum Bir kere ne olmuştu ya? Doktorumu çikolata yerken mi görmüştüm? Bir şey bir şey. Kontrolde mi görmüştüm ben onu?
Olabilir, evet.
He, kontrol için gitmiştik. Biz kantinde oturuyorduk eşimle. Ben o zaman sıvı besleniyorum. Ondan sonra o cebine Ülker çikolatalı gofret koyup gitti mesela. Bir tek orada uyuz oldum Gökmen Hoca'ya. <laughs> Onun dışında hani ben burada sulandırılmış yoğurt içiyorum.
Beni ameliyat ettin ama
<laughs> Sen beni ameliyat ettin. Ben burada neler çekiyorum. Sen çikolata yiyorsun. Şaka bir yana ben gerçekten Gökmen Hoca'dan da ekibinden de çok memnundum. Yani ben mesela ameliyattan sonra en çok Melis Hanım'la iletişim kurmuş olabilirim. Yani evet, danışmaya her şeyi ona soruyordum.
danışmanıyla.
Hani çünkü sürekli bir doktoru rahatsız edemezsiniz. Yani biraz bilinçliyseniz eğer adamın bir sürü işi var yani <laughs> anladın mı? Hani aynen öyle.
Zaten doçent sana cevap vermez.
Muhtemelen asistan doktoru Doğuşan Bey'in numarasını vermişlerdi sonradan bana.
WhatsApp'tan sana olabilir.
Ama ona da mesela bir kere falan mesaj atmışımdır. Çok işin içinden çıkamadığım zamanlarda. Melis Hanım zaten her şeyi biliyor. Her şeye hakim. O da işin içinden çıkamazsa işte Doğuşan Bey'e soralım falan diyordu mesela. Ama hiçbir zaman boş dönmedim Melis Hanım'dan ben.
Evet ama gerçekten çok yoğunlar.
Memnundum.
Yani günde 20 kişi gidiyor olabilir.
Tabii bence de olabilir.
Yani hangi biriyle
Akşam 10'a kadar falan ameliyat yapıyor benim doktorum.
ya Gökmen Hoca evet parayı seviyor <laughs> bence, bu ayrı bir konu da.
Yani o enerji. <laughs> Ben şey demiştim mesela. Kapıdaki o ablanın adını unuttum. Ona şey demiştim. Gerçekten ameliyatlara Gökmen Hoca mı giriyor dedim. Hani çünkü bu kadar yoğun bir tempoyu <laughs> nasıl bir soru bu dedi.
Evet.
Tabii ki Gökmen Hoca giriyor falan. Ne bileyim dedim, hani herkese aynı anda <laughs> ameliyat ediyormuş gibi, çünkü bunun imkanı yok. Herkes şey gibi, aynen sünnet olur gibi <laughs> bizi içeri alıp dışarı çıkartıyorlarmış gibi falan.
Evet, toplu yapayım gibi.
Peki saçmalama dedi yani. Senin... Çünkü şöyle, ameliyat sürecin muhtemelen 20-25 dakika sürüyor. Sen o anları işte girdiğindeki çıktığındaki anları falan çok hatırlamıyorsun ya, uzunmuş gibi geliyor. Aslında değil. Adam 20 dakika geliyor. Diyor ki dikişleri kapatın diyor. Çıkıyor zaten yani <laughs> baktığın zaman.
Ama evet arka planda hastanede büyük bir çalışma var belli yani.
Tabii ki. Tabii ki. Yani ben bayılmadan önce başımda 4 hemşire falan vardı.
Ya
Anestezi doktoru vardı. Daha Gökmen Hoca gelmedi yani, ekibi gelmeden.
evet, süreci çok iyi işletiyorlar ama ve Gökmen Hoca'nın ekibi
Profesyoneller bence.
doğru hastaneyi de seçmişler.
Evet.
Hastane de doğru hocayı ve ekibini seçmiş bence.
Bence de. Kesinlikle katılıyorum. Yani bence olmak istiyorsanız, düşünüyorsanız ki bu videoyu izliyorsanız olmak istiyorsunuz ya da olmuşsunuz.
Uyum çok önemli.
Olmuşlara bir şey diyemem ama olmamışlar Gökmen Hoca'yı bence araştırsınlar. Çünkü dediğim gibi ben mesela birkaç video önce söyledim bunu sanırım, hatırlamıyorum. Bir çocuk bana demişti ki 50 bin lira verdim ameliyata. Bir daha ne asistana doğru düzgün ulaşabildim ne bilmem ne, hani ilgi alaka sıfırdı gibi falan. Ben de öyle değildi. Yani ben hiç kimseye ulaşamazsam dediğim gibi Melis Hanım işimi çözdü. Her zaman çözdü yani. Ben işte rüyamda sizi gördüm, cips yiyorduk falan diye bile mesaj <laughs> atabiliyorum Melis Hanım'a. Artık o kadar samimiyiz.
O yüzden teşekkür ederim hepsine. Ben memnundum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz herkese izlediğiniz için.
Rica ederim. Evet, teşekkür ediyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Beğenelim, yorum yapalım.
Evet,
Sosyal medyadan yazalım, takip edelim.
evet arkadaşlar.
Eski fotoğraflarıma bir bakın da bak nasıl gaza geliyorsunuz.
Göstereceğiz inşallah videolarda.
Sosyal medyadan baksınlar.
Evet, olabilir.
Çok var orada çünkü. Burada birkaç tane koyarız.
Evet. Teşekkür ederiz Hilal Hanım. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Rica ederim eşim. Görüşmek üzere.